Alphacam'de düzenle menüsünün içerisinde yer alan üretim komutlarıyla farklı geometrik nesneler üzerinde çeşitli düzenlemeler ve kesişimler, birleşimler veyahut da farklı formlar üretilebilmektedir. Bunları tek tek baktığımız zaman burada kesme komutuyla başlayalım. Kesme komutunda öncelikle seçtiğiniz nesnenin diğer arka planda kalan veyahut da onun dışındaki nesnelerin kesmesini isteyebiliriz. Şöyle ki diyelim ki biz buradaki nesneyi, yani dikdörtgenin burada arka planda kalan iki tane daireyi kesmesini istiyoruz ve aynı zamanda bu nesneleri birbirine bağlamak istiyoruz. O halde şöyle yapıyoruz. Kesme komutuna girdikten sonra öncelikle kesimi referans alacağımız nesneyi seçiyoruz. Hangisi bu? Dikdörtgen. Dikdörtgeni seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Bakın ekranda görmüş olduğunuz gibi dikdörtgen gri renge büründü. Bu şu anlama geliyor. Buradaki nesne kesme nesnesi olacak. Ardından kesilecek geometrileri seçin diyor. Bakın alttaki komutu her zaman okumanızı tavsiye ederim. Buradaki nesneleri, yani daireleri seçebiliriz ya da pencere şeklinde bu şekilde seçebiliriz. Sağ tıkladığımızda bu kesme işlemi gerçekleştirmiştir. Sağ tıkladığımızda sil komutuyla gelip de buradaki köşeleri seçtiğimizde bunları sildiğimde bakın bu nesnenin aslında diğer arka planda kalan nesneleri sildiğini görüyoruz. Yine üretim menüsü içerisinde yer alan komutlardan bir tanesi de buradaki sil komutu. Sil komutuyla öncelikle seçmek istediğimiz nesne diğer nesneleri silebilir hale getiriyor. Burada referans olarak alacağımız yine dikdörtgen nesnesi olsun. Sağ tıklayalım. Ardından silinecek nesneleri diyor seçin. Bu nesneleri seçtiğimizde sağ tıkladığımızda bakın az önce bunun içerisinde yer alan silme işlemini ayrıca kendimiz yapıyorduk. Hem kesme hem silme işlemini ne yapmış oldu? Bu şekilde gerçekleştirmiş oldu. Yine üretim menüsünün içerisinde hemen yer alan diğer bir komut ise kırp komutu. Bu komutta buradaki yapılan işlemlerin tersini yapıyor. Yani seçtiğiniz geometrinin sınırları içerisinde olan nesneleri bırakıyor, onun dışındakileri siliyor. Yine referans olarak dikdörtgeni seçelim. Sağ tıklayalım ardından ve tekrar geometrileri, kırpılacak geometrileri seçin diyor. Şöyle pencere şeklinde seçebiliriz. Seçtikten sonra sağ tıkladığımızda burada e, dikdörtgenin dışında kalan geometrileri gördüğünüz gibi kırpıp sildi. Yani yapılan işlemlerin solda kesme ve sil alanlarla yapılan işlemlerin tersini gerçekleştiriyor. Bu şekilde.
Diyelim ki böyle bir üç tane nesneden ibaret e, bir geometriniz var ve bunları birleştirmek istiyorsunuz. Aralarındaki e, geçen çizgileri, yayları da silinmesini istiyorsunuz. İşte bu noktada birleştir komutu tam işinizi görüyor. Üretim içerisinde yer alan birleştir komutuyla seçtiğiniz nesneleri, bu üç tane nesneyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi üçünü birleştirerek ne yaptı? İçerisinde kalan çizgileri ve yayları silmiş oldu. Ayrıca arkadaşlar bu esnada çizgileri ve yayları birleştirdiğinde fark etmişsiniz. Yani birleştir komutu adı üstünde bu işlemi gerçekleştiriyor. Bir diğer komut ise çıkarma komutu. Bu çıkarma komutu da seçtiğiniz nesnelerin dışındaki nesneleri bırakıyor. Şöyle ki yani alan olarak bırakıyor. Çıkarma komutuna girdikten sonra çıkarmak için geometri seçin diyor. Örnek vermek gerekirse şunları, şu iki dikdörtgeni seçelim. Ardından sağ tıklayalım. Bu sefer çıkartılacak geometriyi seçin diyor. Buradaki daireyi seçtim. Sağ tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi bu alanları birleştirdi. Dairenin içinde kalan kısmı silip attı. Yani tersi işlemler de yapabiliriz. Buradaki nesneyi seçip de bunu çıkartabilirdik. Çıkarma işlemi de birleştir işleminin bir nevi tersi gibi düşünebilirsiniz. Üretim içerisinde yer alan üst üste binen alanlar komutuyla da birden fazla nesne üst üste bindiyse bunların kesişimlerini alabiliyorsunuz. Yani bunların hepsinin ortak noktasındaki geometriyi çıkartabiliyorsunuz. Şöyle ki düşünelim. Buradaki yatay dikdörtgen, düşey dikdörtgen ve dairenin kesişimini ortasında kalan üst üste binen alanı seçelim. Bunun için komuta girdikten sonra üst üste binen geometrileri seçin diyor. Bunların üçünü birden seçtim. Sağ tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi bu üçünün birleşiminde kalan şeklin ekranda görmüş olduğunuz gibi bu oluyor. Diyelim ki birden fazla şekliniz, geometriniz var ve bunlar üst üste çakışık. Bunların kesişimini almak istiyorsunuz. Bu durumda ise yine kesişen üretim menüsü içerisinde yer alan kesişen komutu tam bu iş için. Buradaki kareyi, yani üçünün kesiştiği, üç geometrinin kesiştiği nokta kareyi alacaktır. üç tane geometri seçip de sağ tıkladığımızda sadece üçün kesişimi olan buradaki ortadaki nesne kalmış oluyor. Aslında bu nesne ortaya çizilmiş bir nesne değil. Üçünün kesişimiydi arkadaşlar. kontrol Z ile geri alalım. Bakın normalde üçü ayrı birer nesne. Ama ne yapmış olduk? Bunların kesişimini e, bu şekilde aldık. Ortada kalan kısmını. Döngülü komutu ise arkadaşlar şöyle bir e, ekrandaki geometriye baktığımızda Diyelim ki şu iki nesnenin ve diğer nesnenin çıkarımından sonra kalan buradaki alanı ben e, çıkarmak istiyorum. Şu şekilde. Bu alana benim ihtiyacım var. Bu merdivensi şekile ihtiyacım var. Varsayalım. Şimdi döngülü alana girdiğimizde, döngülü komuta girdiğimizde öncelikle döngüye girecek geometrileri seçin diyor. Seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Ardından döngü için bir nokta seçin diyor. Bakın bu nokta buradaki şeklin içinde, yani şuradaki sınırların içerisinde olan bir şekil. Buraya tıkladığımızda mouse'un soluyla görmüş olduğunuz gibi buradaki döngülü kısmı alıp kenara bırakabiliyoruz. Bu şekilde buradan kesişiminden sonra arta kalan şekli dışarı çıkartabiliyoruz. Yine üretim komutları içerisinde güzel bir komut, panellere ayırma komutu. Diyelim ekrandaki buradaki motifi panellere ayıracağız. Bunun için buradaki komutu üretim alanındaki bu komuta tıkladıktan sonra sağ tıklayıp çıkalım önce. Komutu çalıştıralım. Panele ayırmak için geometriyi seçin diyor. Bu geometriyi seçeceğim. E, panellere ayıracağım. Onu seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Şimdi ekranda bir ön izlemesini görüyorsunuz. Bakın. Bu e, işte tabii bu referans bir standart bir resim, bunu da söyleyelim. Buradaki panel genişliği ekranda görmüş olduğunuz gibi panel sayısı, panel e, her panelin yatay ve düşey ölçülerini e, veriyor. Genişliği ve yüksekliği. Diyelim ki genişliği iki yüz olsun, yüksekliği yüz elli olsun. Paneller arasındaki boşluk şu aradaki boşluktan bahsediyor. yirmi olsun. Ardından tamam dediğimizde bu şekilde mouse'un imlecine e, panelleri iliştiriyor. Ekranda uygun bir yere bıraktığımızda ise gördüğünüz gibi buradaki şekli, geometriyi panellere verdiğimiz ölçü ve aralıklara göre panellere ayırarak ekrana konumlandırıyor.